Ən keçəriksiz dostlar, salamlar. Bu gün Selaviqdə pointlandıracağıq. Qaldığımız yerdən davam edirik videoları artıq da çəkirəm çünki koftadan da artı boşa düşürsüz. Məndə də çətin bu bəzi şeylər. Bunlar çimdə yəp koftam da eşib gəlmirəm ki, təzə təzə gündür falan. Yəni onsuz da sizin üçün məncə o qədər də önəmli deyil, yəni günün falan. Bu video Selaviqdə bəyaz qaplanla da bir silah oynaydı. Bu nədir? Hafiftir belə etimadla. Bu hafif maşinəli silahdır. Yəni heç görməmişəm qarşıma çıxmıb. İlk dəfə istədilə bütün test edəcəmə qədər görək necə bir şeydir, nə işə yarayır, onu da bilmirəm mən heç. Bunların yani bunların olsa hediyeler bize yani. bunu bunların hiçbir ne, neyse belki videoda tamam, demiştim. Göreyim yine başımıza neler gelecek? Yani el olması biraz fayda gösterir de götürenler falan. Bu ne de? Şey yok şu resimde. Ee, Call of Duty'de hiç fayda olmaz silahlar yok şu arada. Ah yok sol şu resimde. Bu ki yok baya baya ki yok Ama ki bilmiyorum hafif değil yoksa hafif değil mi? Hafif makine ha. Yani. Ama G30 oldu daha rus tüyüydü. Da. Bu arada seri atışı çok yakışıdır. Ama hasarı diyesen o kadar da çok değil. Çünkü baya baya 3 saat vurdum adam ölmedi. Bunu atak böyle. Bunu da böyle atar. Adamı bir tane güllet tutuyorum. Aa burada işte beyaz kapımda oynuyor. Görürsən, hamıda var, nə xəbərin. Bu bunu B vasitəsilə çıxdır. İkinci yol qalxdı. Belə atsam. Sinəyə belə atsam. Nəcədirsə buluxdur. Oyunda havada belə yenə yani atışma gedir. Çalın hmm. kafadan. Bilmirəm necə vurdum bu ordan, yenə yani. o səfəm vurdu. Keçmiş okay, etlər başladı yenə qan eləmir. 3 kişi. Seri katil. Burada hasarı bayağı çok daha yaman test arıyor. Bilmiyorum bu cross atamda ile vurdu yoksa Gülüş gerisi cross atıp yeni üç tane gülle vurdum ama söyledi. Bilmiyorum silahım çok kötü soktu yoksa Yani cross çok görmedi cross atamda ile çok vurdu. Şimdi yani bir deneyeceğim cross atıp görüm yani hep etkilerde değil. Ben kuru sokuyorum tane bile Buradan seri çıka. Oha bu bir doldu Bu da bir nefes daha var ya. Yok şulak tümeli çok korumlu. Yani cross ayrı, ayrı. Yani cross Yani cross ayrı bir şey yok. Ben de bildim. Yani dürbün atan da çok zorunlu. Babalar sözünü tutar. bir adam var mı zaten sahara bir yere yani müdille. Orada alem nece değil gibi bir oldu? Türk Bey'de savaş çıktı bir denen kaldı orada. radiyə yani, o ağ qvarda bayaq keçəyəni. Ya yani, o da sırf belən üçündür, yəni heçə üçündür. Amma məndəki bu hal, fakəndə bu ordan yəni sırf belən taramaq üçün nazarı çıxıb gəlir. 2 kişi. Gəl indi onun sonuna baxım, görəcəksən. Minimum 20 dəqiqə qalmalı gəlir, çünki bayaq-baya tezədik. Kas qorudusu. Ki nəfər məni çuxdu üstünə? Yedim. Bomba mı? Bomba kimi sen kardeşim? Bomba kapatırmış. Ağdan gözlüyüm bilmirəm, soldan gözlüyüm bilmirəm, oradan gözlüyüm bu adamlar gəlsin. Yani, her yerden çıkıyorlar. o bayağı vurdum, o zaman bir ideya oyu ifade edelim. Bu adamları gördüm orada, bir tane de böyle atsam. Bomba atıp kakaşların üstüne kastırmağın biraz sıkıntı oldu ben. Ya yani idi ama olsun. Oy yolla orada kimse kaskı düştü bana gördüm onu. Öldü bak be kaskı düşen beni. Bizim orada şimdi hiç Ben oradan ok yedim. He bu boş bizim bazen burada ki tarafı kesip çizdenerek bir şey 99. E hadi bombanın içine öldürüm hadi. Adam yazılsın dastana. Evet. Mavi takım kazandı. Nete. Güreh bir daha bu silahın bile. 26. Oha, oha, gençten. Yani ya yani hafif makineli tüfekler arasında ya yani bunlar heç ne bunlar saymıram. Yəni mənim fikrimcə ən güclü hafif makineli silahdır. Baxın. Ne yani oyunun en güçlüsü, en çok hasarına sahip olan hafif makineli tüfeği, tüfeği bu arada böyle ihtimalle bu. və yəni tepməsi azdır. Bu məsələn bu oğlun tam oğudan, yəni bayaq-bayaq üzlüb. Oğlun qonşusu da bilər həfif də olsun. Yəni tepmə, tepməsi də bayaq azdır. Çox tepmir və sordu hədsiz çoxdur. Yox, bence tedim bir dənə girdi, bəsdir artıq nə girə bilərik? Oğundara girək, bir şey davam eləyək. Prosa bundan heç chat atammadım dəqədə. Provins haradır? Provinsə yəni girib oynayır. Oha, nə gəlir. Orada mənlik deyil çünki orada vəzifə çox böyük qaqaşlar oynayırlar mənlik deyə bilmərəm. Mənci Luxfield, məsələn Luxla açsa, Lux deyirəm. Dey, etməc Luxfielddəmi? Yəni Luxfielddə etməc oynadı. Mən o maraqlıdır yəni hal-hazırda. Yəni başqa xəritə qalmadı. Bu nə? Clan Italy. Orada qəşəng xəritədir bu. Bura, o. Burada burada yadıma gərsə, şey, yəni canlı yayında şey edirdim. E, kovalamaca oyun idi. Nə oynuyurdu? Qaçış oyunu idi, elə bir şeylər oynuyurdu. Qorxu çoxdur, maşallah. Aa şey bağlı değil mi? Geçen, karama, karakteri geçeydi Ben niye burada kaldım? Biz niye azıq yani yavş? Biz niye bir oltu nefer olduk? Adamlar 8 oldu. Bir kırgın çözeyim. Ne dediler de bizi? yazalar. Bu arada bu koşturuyorum ben. Yani eski haritlerden ve yani değişilmeyen haritlerden bir. Yani değişim <laughs> no, yok. Ne oldu? Hepiz bitti round. O şey top ten dedik. Bir kilen olacak yoksa biz hele öz özümüz oynayacağız bu. 2 2 2 2 bit oldu havasında. Dilim kabağı. Yani niye yıkıldı mı arkadaşlar? Yani ayıp diye böyle olmaz ha. Yani, Evveler bu maçın içinde falan gizlendi. Üstüme biri var bu arada. Gördüz bu bu noşda belə səs qastım bax. Adam isə getdi, yəni bə? bə məən bu bu noşda yəni səs qastım. Tamam, bax normal bir marsdur, daha yaxşı nə qabaq nə. Normal işdə isə faydalanmayım, bir şey elə ki, yəni birinin üstünə tullanıb başını üstünə tullanıb, biri kombatır qaçır. Oy bu ne böyle? Değil, yani, tamam, hadi bu karakter böyle de ha? değil hiç ettiyor agent Tamam Bu yani? Ne oluyor lan? Adam nede bizim bazı ekip falan. <laughs> of. Yaxşı arpan çıxdı. Ağır zahar lan çıxdı. Nə gül kimi burada 2 v 2 atırıq. Hər şey qurtardı yalla. Bu gülləmi istifadə edəm. Qoşun canını qurtar bilə orada yəni. Orada bu mübarizə gedir. Müharibə gedir. Yəni bir dənə qalıb ki, əlbəttə döyüşək. Qoşun şəhərdə bir dənə gülləni vurdu, qırıldı. Gəlir yenə bəyəm ki. Bir defa ben, ben öldürelim seni. Yani bu defa öyle şey yok. Bir defa şu azmak yok. Bey gireceğim ben bu arada. Kancı. Kaskı düştü. Oha oha kakaş bu ne silahla oynuyor. 132 canlı M4A1'inle oynuyor. Nego, qulum, biz bir stikli bir səs salıram silahlarla düzə. A bu şey deyil, Dünya Kupası 2014-cü il. Qarda o da o da 2014-cü ilin Dünya Kupası şeyidir, bıçağıdır. Kəsi bildiriən. O da dərisi də iki dənə vur patdı, bu da qakaşı yedirir yəni. Bu elə qapı dağılır. Ha, bu adamdır. Nə o qapıdan daha böyük problemdə nə var da? Oha cidden adamı hala oldu. Emir tabi de oynadı oynama bir de. Onu da kessem? Onu da öldürsen sen de cidden oldu diyeceğim de kakaş şu ara ki. Valla oldu yani ben sözüm yoktu adama. Adam yani M4 da birinden geçen oynadı. Görev başarılı. Demen her silahla oynadım mümkün tamam, değil yani bunu da başta aldım Nasıl göre ya da Kakışmıyor çünkü bu da gizlene çektim kakaş, kakaş ne evvel gidip burada. Sen yani, polis polisler daha mendi, onu gizlemeye daha mendi. Zorunlu polis kesin. Yani polis olanı da gizlenmedi. Ben niye gizlenem ki burada? Mavi takım kazandı. Yani bunu saymıyor mu da bu çünkü yani bir adamların, yəni çox az sayılmırdı. Niyə də özü dolmur? Mənim marağımı bezmir. Kameranı belə çəksəm, tamız da belə. Yox, təna orta, ortaladın. Ortalamam belə, yəni ortalama kimi şey. It's okay. Aha, nə girə bilər? Dan dan 20 şey. Safe house olar mı? Teqi. Safe house mənə xoşuma gəlirsə, step up-a girə biləcəm. Step up. Yenə step up-a up girək. Nədir bu belə? Demək, deyəsən silah dəyişirdi də deyəsən, düzdür? O da da. Tamam, hadi gedelim. A. Səh kim o? Ha biz bu şək. Orada da bulardı. Orada var. Ora bu bir tərəf pəncərədə də bulardı. Və burada gedin gözün göstərəcəm sizə bir təqiqə. Bir səbirli olun. Və burada da olardı. Burada da olan adamı dayamışdı və ya Orda şu kırdın şu köşeleri, gör ne kadar ziyan verdin sen bu kütüphaneye, bu sahneye Tövbelerin kütüphanesine ne kadar da ziyan verir? anladın mı? Hele benim tulağımı böleceğim Baks, baks, baks Baks, Sen yüceldi senin Beyik dedim, için öldürdü Salam Gördünüz, İki nefer dalınca kasıtlı ama bir oldu, öldürdü Kask iki kişi Ha, bu təfəc olmadı. Tam kafada. Glozier yoxdur be. E, ilirmiş, be hey, Glozier nə idi? Heçinc bu deyil də, bilmirəm mən. He, aç. Məgər əksini maraq etsən. Üzəyə. Bunu sağ çıxaram mı? Hmm. O sonuncu gün level değil bu arada. Da yetti, az da olsa. Ne oldu burada kim var? Adam var yok. Kulaşlar niye Chris'ne gelirler? Adamlar bizim amazda ne iş var? Yeni silah seviyesine geçti. Ne silah? Oy oha. En sevdiğim. Görürsen burada ben bunu oha mı oynasam ya oha, oha oynama diyebilirler. Yoksa öyle şey ihtimal yoktur ya burada. O... İki kişi. Vurdular. Burada değilsen her silahtan bir adama yoksa yok. Ha bildim TT anca ben o an mesela anca bana gelir başkası gitti. Gel. <laughs> gel. Kardeşim sen neye oturmuşsan burada ay ben. kardeşim burada adam Ecemen oturup gözlüyor orada neyse. Hem de ezelimin gelmeyen gözlüyor. Kardeşim neye gözlüyor burada ya. int açdı be tam oldu. Mən nə edirəm? Fayne kimi. İvo-dan başqası nə edir? İvo kimi elə düşməyə. Yəni bu, ya bunu ha, bağ bu. Bağlı yeməyə biləcəksən. Səndən baş. Heç sevəmməm səndən baxarsınız. Oy. Ona görə ejəmə icazə verdim mən ölümə ala və ki bir-birə fayne edib, bir-birə satqınıq edib, qoy mən öləm. Ne oldu? Geldi. O da bizden değilmiş. Bizim kocaş olayım bazı aslında. Olay da bizim bazı yazık alsın ki rezil biz. O ama aldı meses. Ne tamam oldu? Adamlar gedib yəncə təb bu qorda, orada ki, necizdənisi, şey, qardaşım, yəni çıxın otshopda gülməli, yəni maraq qətirməli, deməli, yəni maraq qətir. Onda gizləni necidir mənim marağım, yəni 3v3 düzdür, yəni çox adam da yoxdur gediyim belə. Qarşı durma altda bu saniyə. 3v3 gəlməz belə çox maraqlı olsun ki, olsa birəs. Bunu qoradım yön yəni, on, bədənli, yəni, onu öldürmədim, maraqlı. Deyisən, şey Değil, deyisən, adam deyəsən heçə atmğa çalışıram, bədən atmğa çalışıram. Yəni sıfır deyəsən ordadadır. Qəribə bir məbə. Adam yanır, sönür deyə heç vura bilmir. Amma o hey. Bir digə səbir olaq, səbir olaq. Bu zaman telefon ekrandı, şü. Yəni deyəsəm mən də yaxşı tanıram. Yavaş-yavaş adam vuram mən. Aha gəldi mənim silahım, P9. Tezek karakter yörem orada harak açıcağım Tezek karakter harak açıcağım Bir bardağın atıldı harak etti o değdi Tamam Oo oh, bu arada adamın vezirde artık çok pis olacak çünkü sniper'e geçtik Yani sniper'de meryem adamları görmüş Şiii Şiii Meryem adamları anlattı Seri katil Seri katil Seri katil Ne göreyim? Seri katil Ya e, snayper də yoxdur. Hər silahda gələrsiz, tamamdır. Snayperdə. Sözü deyəndən sonra, yəni o qədər mi istəməyir? Bir az yağbırlıq oldu, amma olsun, eyni insan oyamız. Qalalar. Xoşdur. Sağlamaz maçıdirsən. Burda fikir verdisə, təxmin elə bir bu 10 kil alıb keçdiyimiz pompalına ya. Ya onun bəki də bir 7-si mən aldım. Əslində biri deməli yiy biz 2, çünki adamların əlində snayper var, bizdə pompalıdır. Biz uzaqdan oynayırıq adamlarla. Niyə? Allah adamlar pompalı keçməmiş biz bu barda imkan verir adamlar pompalıya keçsinər iç. Daha yuraş deyin, ay ölmür. Nə olur? Adamlar pompalıya keçsələr. Ya biz eləliməydik, adamlar pompalıya keçməsinlər. Spas 15 qatil. Spas 15 bu ordada əvvəl qəşəng pompalı idi. Ən ən çoxməqam pompalı bu ordan alın. 787 olub. O da bir sansı. O bir dənəsi var idi, ruslar şey yalan. Bu puldan alınan ömürlü yalan o qəşəng idi bu ordada. O oyuna gəlməli idi heç. Mən çox gözəl din bu oyuna gəlməli hey, idi. O gəlməli idi. Və bunun o birisi variantı. M hmm, bunu cisibilizator. Tapandan Pompalıya karşı ne diyor bre bunlar akı sualı var İndi e, üstünlük arkadaşlar da tabi işte Mənim yine dual geldi başka tapanca yoktu bu oyunda gelebilecek Yani mənim ihtimal yok idi Ancak pompalı gel E bu gel dual değil Otur Mavi takım kazandı 61 tane O da benim vurduğum 5 tane sınav verdim İkildi bu arada Anamızı eriyip anamızı iyiliyek Sonra bura, bura yazar yazıldı. Neyse beyler bu video bu kadar videonu beğenirseniz beğenmeyi bölümünüzü ben unutmayın. Twitch kanalıma da aşağıdan e, koyduğum linkten abone olsanız beni sevindirir. <laughs> Sekreden de çünkü Twitch kanalımızın da bölümüne ihtiyacı var. Ve her akşam Twitch kanalımda farklı farklı oynadı. Yayın açıram. Point Lang şey is, yayınlarımız ise YouTube üzerinden olacak. Twitch üzerinden olmayacak. Ama yine de dediğim gibi Twitch kanalıma da abone olsanız beni sevindirir. Neyse beyler bu video bu kadar videonu beğenirseniz beğenmeyi bölümünüzü unutmayın. Neyse beyler gelen videoda görüşene dek teşekkürler.